Peki dostlar merhaba, ben Şükrü Özgür. Bugün 3 Kasım 2025 Pazartesi günü size bazı fonlarla ilgili teknik analizleri anlatacağım. Yani ya birkaç tane fonla teknik analiz yaptım. Biliyorsunuz yatırım tavsiye eğitim araçına bilgilendirme videosu. Özellikle çok meşhur olan bilinen fonlar var. Mesela İslam Portföy 14. Serbest Fon IIE. Bir yılda 118 getirmiş, bir ayda eksi 7 getirmiş. Fakat teknik analizine baktığımızda bunu uzun videomda görüntülerini izleyebilirsiniz. Bollinger Bandı var. EMA 5'i kullandım ve EMA 22'yi kullandım. Aşağıda da RSI'yi kullandım. Yani bu düşme sinyalini ayın 22'sinde, 21'inde, 22'sinde vermiş. Buradan itibaren düşüşe başlamış. Yani bu teknik analizi takip ederek ayın 21'inde, 22'sinde bu düşüşü atlatabilirdiniz. Fonlarınızı azaltabilir ya da tamamen satabilirdiniz dostlar. Onun dışında bir başka fon daha var. Mesela Phillip Portföy birinci serbest fon. Bu da bir ayda eksi 0,7 getirmiş. Bir yılda 94, 6 ayda 60 getirmiş. Buna gene aynı 5 ve 22 günlük EMA, Bollinger Bandı, bir de RSI indikatörlüğe baktığımızda dostlar ayın gene aynı 21'inden itibaren düşmeye başladığını bu teknik analizden görüp bu günden itibaren de bu fonları azaltabilirdiniz dostlar. Yani bu tür fonları, hangi fonlar sizde var, hangi fonların teknik analizine bakmamı istiyorsanız bunları yazarsanız, yorumlarda yazarsanız ben de o fonların teknik analizine bakarım. Düşüş trendinde mi, yükseliş trendinde mi, o konuda size bilgi veririm yatırım tavsiyesi olmadan. Şeye baktığımda dostlar, şöyle piyasaya bir bakalım. Piyasanın genel durumuna bir bakalım. Investing.com'a tıklıyoruz.
Evet dostlar, ilk olarak İstanbul Portföy 14. serbest fona bakıyoruz. Bir yılda %118 getirmiş, son bir ayda eksi 7 getirmiş. Bakın şöyle burada kullandığımız teknik indikatörler neler? Bollinger Bandı var. EMA var, hareketli ortalama, EMA 5 var ve EMA 22 var. EMA 5 bir haftayı temsil ediyor. EMA 22 de bir ayı temsil ediyor. Burada bakın, şimdi Bollinger genelde teknik analizi zaten içimizde bilen dostlar, çok iyi bilen dostlar var. Burada Bollinger bandının üst ve alt kenarı bir sınır görevi görüyor. Yani neticede baktığımızda Bollinger bandına doğru geliyor fonlar ya da hisseler veya altın, gümüş. Oradan da yavaş yavaş aşağı düşüş sinyali veriyor. Şu orta bölgede, mavi olan orta bölgede de Orta bölgede orta bölgeyi aşağı doğru kestiği zaman satışlar hızlanıyor. Yukarı doğru çıktığı zaman da yükselişler hızlanıyor. Yani bakın burada şöyle bakalım. 21 Ekim'de dostlar yukarıda düşüş başlamış. Buradan düşüş başlamış. Yani 21 Ekim'e kadar çıkmış. 21 Ekim'de düşüş başlamış. Fakat bu düşüş başladıktan sonra aşağıda da RSI bandı da yönünü aşağı çevirmiş. RSI bandı da zaten aşırı alımdaymış. 80'lerde gösteriyor aşırı alım bölgelerinde. Bu da kendini aşağı çevirmiş. Yani biz burada bu düşüşün devam edip etmeyeceğini görmek için iki tane kırmızı mum bakıyoruz. Yani şu iki tane kırmızı mum, hatta bir tane büyük kırmızı mum da yeterli. Yani buraya bakın şeye değiyor. Bollinger'ın orta bandına değiyor. Mavi çizgiye değiyor. Pardon, şeye değiyor. EMA'ya değiyor. Şu EMA'yı 22'yi kırmızı yapalım. EMA 2'yi kırmızı yapalım da kalınlaştıralım. Şeyi de EMA 5'i de siyah yapalım. Onu da kalınlaştıralım. Bollinger'ın medyan bantını da kalınlaştıralım. Şöyle en kalınına getirelim. Bakın dostlar, yani iki tane kırmızı çizgi şeye üçüncüden itibaren buradan yani iki kırmızı çizgi, iki tane düşüş çizgisi ve en son burası diyelim. Yani ayın 24'ünden 24'ünde artık satmaya başlayabiliriz diyebiliriz. Yani bu artık aşağı doğru iniyor. Bu da bunun göstergesi. Siyah çizgi bakın iki tane siyah çizgi 5 günlük hareketli ortalamanın altına inmiş. Şöyle iki tane siyah çizgi 5 günlük hareketli iki tane kırmızı mum pardon hareketli ortalamanın 5 günlük hareketli ortalamanın altına inmiş. Bu ne demek? Son 5 günde satıcılar arttı demek. Alıcılar azaldı demek. Bu şeye de baktığımızda Kırmızıyı kestiğinde de artık 22 günlük satıcılar da alıcılardan fazla demek. Buradan itibaren de düşüş başladı. Yani bu ne zaman almak lazım? Burası RSI'de aşırı satış bölgesine doğru. Bu RSI yukarı doğru çevirmesi lazım. Aslında garanti olması için de bu 50 bandında geçmesi lazım. Alış bölgesi için. Yani şöyle geriye bakalım. Bakın şurası alış bölgesi. Görüyor musunuz? Şuradan itibaren nasıl yükselmeye başlamış. Hem Bollinger'ın orta bandının hem 5 günlük hem de 22 günlük hareketli ortalamanın üstüne geçmiş. Yani RSI bandıyla RSI ile Bollinger'ı ve EMA 5 ve 22'yi birlikte kullandığımızda bize burada satış sinyallerini veriyor. Sonra başka bir indikatörü Phillip Portföy 1. Serbest Fon'a bakalım. Burada da bakın son günlerde işte şöyle kalınlaştıralım bunları da. En kalın yapalım. EMA'yı da kalınlaştıralım. EMA 5'i de kalınlaştıralım. EMA 22'yi de siyah yapalım. Kalınlaştıralım. Renkler önemli değil. Mühim olan birbirlerinden ayrılsın dostlar. Bakın burada da mavi olan hareketli ortalamamız EMA 5 ve Bollinger'ın kırmızı şu iki tane, yani hem maviyi kesmiş 5 günlük hareketli ortamı hem Bollinger'ı aşağı doğru kesmiş. Yani burada da 24 Ekim'den itibaren bunu da satabiliriz dostlar. Yani ben satıyorum zaten bu şu iki tane 5 günlük hareketli ortalama Bollinger'ı geçtiği ki aşağı doğru kestiği zaman satıyorum ya da azaltıyorum. Ya satış da yapabilirsiniz, azaltma da yapabilirsiniz. Burada da tabi RSI'dan da teyit alıyorum. Burası da aşağı doğru kırmış. Satabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen sizin kararınız. Yatırım tavsiyesi değil. Bekleyebilirsiniz de tabi. Onun dışında şeye baktık.
Buradan şimdi de gelelim BIST endeksine dostlar. Buna TradingView'den bakıyoruz. Burada regresyon kanalını çiziyoruz. Regresyon kanalında bakın şu şey bölge, ne bölge diyeyim buna artık, sarı mı kırmızı mı? <laughs> Yani şu bölgede, alt bölgede tehlikeli sular yani. Üst bölge mavi bölge güzel sular. Yani BIST 100 endeksi bir günlükte bakın burada 50'nin üstüne çıkmış RSI'de. Bu güzel. RSI olumlu sinyal veriyor. Ama burada yukarı doğru gidiyor ama şu orta bölgeyi geçmemiş daha. Regresyon kanalının orta bölgesini geçmemiş. Bunun geçmesi bizim için olumlu olacaktır. Yani burada alımlar hızlanacaktır diye düşünüyorum. Bakın burada geçmişte şu geçmişe baktığımızda şurada mesela şurada daha şu orta bölgenin regresyonun orta medyanın altında şunu geçtiği zaman, yani buradan iki tane mum geçtiği zaman ne oluyor? Bakın böyle gidiyor. Burada da bakın direnç görevini görüyor. Buraya gittiği zaman da buradan aşağıya iniyor. Bu orta, buradan da iki tane gördüğümüz zaman RSI'dan da destek, iki mum aşağı indiği zaman RSI'dan da destek aldığımız zaman bunu azaltabiliriz. Ama şurayı da aşağı kırdığı zaman şey yapabiliriz, satabiliriz. Ta ki tekrar yukarıya uzun bir mum atıp, bakın burada uzun bir mum atarak burada 15 Eylül'de uzun bir mum atmış ve regresyon kanalının orta çizgisini geçmiş. Bu yeterli dostlar. Bundan sonra alımlar hızlandı. Buradan şu noktada da ne yapmış? Burada bir düşüş kanalına girmiş. İki tane kırmızı mum gördüğümüz zaman ve aşağıda da RSI'da da düşüş değdi gördüğü zaman buradan azaltmaya başlarız. Ta ki tamamını ne zaman veririz? Şurayı da kırdığı zaman. Şurayı da kırdığı zaman tamamını elimizdeki şeylerin verebiliriz. Evet dostlar, şimdi gelelim Nasdaq'a bakalım mesela. Nasdaq'ta gene regresyon kanalını görüyoruz. Regresyon kanalı, bakın Nasdaq ne kadar güvenli. Üst şeyde iki tane gerçi aşağı doğru kırmızı mum var. Fakat RSI gene yukarı bakıyor, aşağı bakmıyor. Bu RSI'den teyit almadığı için bu iki tane kırmızı mum bizi telaşlandırmıyor dostlar. Bir de zaten Amerika'da kapanma var biliyorsunuz. Bu da biraz normal. Dolar endeksi yükseliyor dostlar. Dolar endeksinin yükselmesi demek altına ve gümüşe satış getiriyor genelde ve borsalara da satış getiriyor. Hisse senetlerine satış getiriyor. Fonlara da tabii satış getiriyor. Bakın burada da regresyon kanalı gene dolar endeksinin. Burada dolar endeksinin olumlu yerde ve şuraya gelmek üzere. Buradan geri dönebilir ya da dışına da çıkabilir. Dışına çıktığı zaman aşırı alım bölgesinde demek. Burayı takip ediyoruz dostlar. Yani aşağı yönlü kıvırdığı zaman borsalara ve gümüşe ve altına, kıymetli metallere de alım gelmeye başlar. Şuradan aşağı doğru kırması, iki tane mum görmemiz. Burada da onun teyidini alıp burası da aşağı giderse sorun yok. Burada teyitli olarak RSI ile teyit vermiş dolar endeksi yükseliyor dostlar. Dünya piyasalarına bir bakalım. Dünya piyasası S&P 0.26 yukarıda. Altın 4027 dolar 0.78 yukarıda. Şuradan MTA'ya bakalım. Gümüş 0.40 yukarıda. Platin %1 yukarıda. Şeye bakalım. Dolar endeksi ise 0.14 yukarıda. 99.77. Burada şeye bakalım mesela. Piyasalarda bizim borsamız da 1.24 yukarıda dostlar. Bizim yerli fonlarımız da olumlu etkiliyor tabii. En çok hisselerde en çok kazananlara bakalım. Tabii Fenerbahçe olabilir <laughs> tahmin ediyorum ama bakalım. Evet, tanıdık hisse var mı? Tanıdık hisse var mı diye bakıyorum buradan. Türkiye Sigorta var. 9.15 tavandan yukarıda. Onun dışında tanıdık hisse var mı?
Yok dostlar. En çok düşenlere bakalım. Bunlara niye bakıyoruz dostlar? Çünkü bizim fonlarda, özellikle serbest fonlarda en çok yükselenler ya da düşenler tek bir hisse veya iki hisse en çok yükselenler ve düşenler arasında olur. Bu bizim fonlarımızı azaltmamız için ya da satmamız için ya da arttırmamız için bir vesile olabilir. Değiştirdik. Evet, şimdi en çok düşenlere bakıyoruz. Esenboğa Elektrik düşmüş en çok. Çimsa Çimento düşmüş. Eczacıbaşı İlaç düşmüş en çok. Işıklar Enerji düşmüş. Bunlar bizim fonlarımızda var dostlar. Tera Menkul, yatırım menkul değerler düşmüş en çok. Darphane Altın Sertifikası'na bakalım dostlar. Darphane Altın Sertifikası RSI kafayı düşen bir trendde ama en son kafayı yukarı doğru çevirmiş ve 50'nin üstünde 54'te. Burada da dostlar mavi bölgeye temas etmiş. Yani bir tane daha temas ederse altın sertifikası için yükseliş şeyine girdi diyebiliriz. Bu bir tane daha mavi yeşil pardon mavi diyorum. <laughs> Mavi nereden çıktı? Bir tane daha mum şu orta medyan bölgesinde regresyon kanalının kapatmasını bekliyoruz. QNB Finans Portföyü gümüş ETF'i dostlar. Gümüş ETF'inde de süper trendi kullandım. Bilgi olsun diye. Bakın buradan aşağı doğru gelen bir şey var RSI'da. Bunu böyle yukarı doğru kesmesi lazım ve halen sat pozisyonda. Yani QNB Finans Portföyü gümüş ETF'i ala geçmemiş. Burada ala geçmiş. Bakın ala geçtiği zaman da aşağıdaki RSI'de buraya teyit veriyor ve RSI'nin parabolik eğrisi de yukarı doğru kafasını kaldırmış. Yani buraya bu süper trendi kullanarak TradingView'dan buradan satın alabilirsiniz. Alış zamanı nereden alacağınızı ve nereden satacağınıza karar verebilirsiniz dostlar. Gene Darphane altın sertifikasına baktık. Şimdi dostlar şeye bakalım. Haberlere bakalım.
Altında Çin etkisi ons yeniden 4000 doların üzerinde. Çin'de bir KDV muhabbeti çıktı. Vergi iadesi sistemini bazı parakendeler için uygulanan vergi iadesi sistemini kaldırmış. Ons altın önce 4000 doların altına indi. Şimdi çıktı böyle. Millet ne olduğunu anlayana kadar böyle biraz dalgalanır diye düşünüyorum dostlar. Bunu detayları okursunuz arzu ederseniz. Bakın burada da enflasyon açıklandı. TÜİK Ekim ayı enflasyonu açıkladı. TÜFE yıllık %32,87, aylık %2,55 arttı. Pasaport ve ehliyet harçlarına yönelik yeniden değerleme oranı da %25 olarak belirlenmiş. Yani bu borsa bunu olumlu algıladı. 2.55'i 3 bekle, 3'e yakın bekleniyordu. 2.55 olumlu algıladığı için borsa arttı ama tabii ki bu TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamıyla ENA'nın enflasyon rakamı arasında uçurum var. Hangisine siz güveniyorsanız onu alın dostlar. <laughs> Burada gençleri ilgilendiren önemli bir haber var dostlar. Onu sizlerle paylaşacağım. Dünyanın kendi servetini kazanan en genç milyarderleri Silikon Vadisi'nde yalnızca 2 yıl önce kurulan işe alım girişimi Mercor, 22 yaşındaki 3 kurucusunu dünyanın en genç kendi servetini yaratmış milyarderleri arasına soktu. Şirket 10 milyar dolar değerlemeye ulaşarak yapay zeka patlamasının en dikkat çekici başarı hikayelerinden biri haline geldi. Arkadaşlar bunu okursunuz. Gençler özellikle bunu okuyun. Yani gençlerin yaptıkları yapay zeka algoritmalarıyla işe alım, yani bir işe başvuruyorsunuz. Sizinle mülakatı yapay zeka algoritması yapıyor. Ona göre size bir değerlendiriyor ve ilgili şirketlere yönlendiriyor. Bu kadar basit yani. Bu gençler okulu bırakıp Thiel Fellowship programına katılmışlar. Bu dostlar ne demek? Üç girişimin ortak noktası muhafazakar milyarder yatırımcı Peter Thiel'in üniversiteyi bırakma karşılığında gençlere her yıl 100 bin dolar hibe verdiği Thiel Fellowship programına katılmış olmaları. Zaten bir tane milyarder varmış, üniversiteyi bırakanlara 100 bin dolar veriyormuş kendi programına katılanlara. Böylece Melo Mercor ekibi 20'li yaşlardaki yapay zeka girişiminin sembol isimleri haline gelmiş. Harvard'da 2 yıl okuduktan sonra tabii ki herhalde bu milyarder girişimci, muhafazakar girişimci en parlak beyinleri seçiyor. Amerika'nın en iyi üniversitesinde okuyan. Onlara gel üniversiteyi bırak, benim programımda çalış, burada şeyler geliştir. İşte bu tür milyarder seni ve buradaki yatırımcıları milyarder yapacak programlar geliştir. Biz de sana 100 bin dolar hibe verelim. Bu 100 bin dolar hibe ile hibeyi dostlar alıp yemiyorlar. Yani bu siz şeyi kuruyorlar, şirketi kuruyorlar. Mark Zuckerberg'den daha gençler. 22 yaşında milyarder olmuş bu gençler. Mark Zuckerberg 23 yaşında milyarder olmuş. Şirketin geliri 500 milyon dolara çıkmış. Aileleri yazılım mühendisiymiş. Yeni milyarderler lüks harcamalar yapmadıklarını söylüyor. Foodie ortalama bir günde akşam 10.30 gibi ofisten çıkıyorum. Haftada 6 gündür. Bunun dışında dikkatimizi dağıtacak şeylere zaman kalmıyor. Evet dostlar, yani gençler, saygıdeğer gençler, sevgili gençler, umutsuzluğa kapılmayın. Artık şirket kurmak öyle şey gerektirmiyor. Nasıl diyeyim? Böyle işte köfteci dükkanı açmak, dükkan açmak, kiralamak bilmem ne. Bu tür şeyler yerine böyle yapay zeka ağırlıklı şirketler ve küresel şirketler kurmak önemli. Ve üç ortak bunu kurabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken çok iyi derecede yabancı dil bilmeniz, İngilizce bilmeniz. Bunu geliştirin. Bir de Silikon Vadisi'nde olan bitenleri izlemeye alın ve bu tür programlara katılmak için de bu tür böyle yüzlerce program var. Onlar için de fırsat kollayın diye nacizane önerim var dostlar gençlere. Öğretilmiş çaresizlikten kurtulun, ne diyeyim. Ekonomim gazetesine bakıyoruz. Borsa İstanbul'a yeni bir şirket daha gelmiş. Hisseler tavan fiyata yükselmiş. Eco Green Enerji. Tavan olmuş. Evet, bununla ilgili detayları isteyen buradan okuyabilir dostlar. Bankaların kıymetlisi vadesiz mevduat. Ben bunu okudum, şaşırdım yani. Yüksek maliyetlerin baskıladığı karlılığa nefes aldırmak için bankacılık sektörünün en önemli varlıkları vadesiz mevduat olmuş. Vadesiz Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu haftalık verilerine göre son bir yılda vadesiz mevduatın toplam mevduat içindeki oranı %2 puan artmış. Ya bu ne ya? Vadesiz mevduat ne? Dostlar bakın, vadesiz mevduatların toplam mevduatların payı %34,5 seviyesindeyken bu yıl aynı haftada %36'ya çıkmış. Yani vadesiz mevduatın toplam mevduatının en yüksek banka %48,1 ile Yapı Kredi'deymiş.
Yani <laughs> ben hayret ediyorum ya. Bir insan parasını niye vadesiz mevduatta tutar? Kafayı mı yediniz arkadaşlar? Yani finansal okuryazarlık bu kadar mı alt seviyede Türkiye'de? Para piyasası fonlarında istediğin an saniyede bozduruyorsun. Yıllıkta, aylıkta %3 civarında faiz alıyorsun. Para piyasası fonları. Yani anında bozdurma imkanı var. Neden vadesiz mevduatta paranı tutarsın? <laughs> Yani dostlar, bu konuda bilgisi olan varsa yazsın ne olur. İnsanlar neden vadesiz mevduatta parasını tutar? Bilmedikleri için mi yoksa benim bilmediğim başka bir neden var? Para piyasası fonları var kardeşim. Yani aylık %3 getiri getiriyor. Anında bozabiliyorsun ihtiyacın olduğu zaman. Yani hiçbir bozmak için de bir çaba harcamıyorsun. Telefonla 10 saniye alıyor bozmak. Satış diyorsun. Bana işte 2000 liralık sat diyorsun. 5000 liralık sat diyorsun. Satıyor. Anında geçiyor. Oradan ister IBAN'a gönder, ister nakit çek, ister kredi kartı öde, ister <laughs> EFT gönder. Yani bilemiyorum. Bana çok enteresan geldi bu haber. Yabancı aralıksız 4 haftadır hisse satıyor dostlar. Yani yabancı yatırımcı geçen hafta 118,5 milyon dolarlık hisse senedi sattı. Böylece aralıksız 4 haftada hisse senedi sattı. Dostlar sonunda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Yabancılar hisse satarsa bizim borsamız 3 aşağı 5, yani 2 ileri bir geri, 2 ileri bir geri böyle gider. Onun için ben yerli fonlardaki borsamızla ilgili fonlarımızı %5-10 seviyesinde tutuyorum. İşte belli bir şey geldiğinde de artık direnç seviyesine geldiğinde de satıyorum. Yani yapacak başka bir şey yok. Çünkü bu hisseleri ancak yabancılar almadığı zaman bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Onun için buna dikkat edeceğiz. Yabancı yatırımcı gelip borsadan hisse almadığı müddetçe Nasdaq gibi bizim borsamız gitmez dostlar. Benim düşüncem bu. Eğer farklı düşünce olanlar varsa lütfen yazsın. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni kazan kazan videonda buluşalım. Yeni abonelere hoş geldiniz diyorum. Katkı yapın dostlar. Bol bol yazın veya teknik analizini yapmamı istediğiniz fonlarınız varsa onları da yazın. Onların da teknik analizine bakalım. Tabii yatırım tavsiyesi değil, sadece fikir olsun diye.
Benim söylediklerimi burada anlattım. Başka kaynaklarla da şey yapın, araştırın. Kendinize göre doğru veya yanlışa göre karar verin. Arttırın, azaltın, satın, yeniden alın. O karar sizin kararınız, para da sizin paranız, sağlık da sizin sağlığınız. Yani böyle, bu tür yatırımlar, bu anlattığımız bütün yatırımlar risklidir dostlar. Vadesiz mevduatta <laughs> paranızı tutmanız risksizdir. <laughs> Çünkü vadesiz de duruyor ama risksiz olan da faiz de getirmiyor, para da kazandırmıyor. Enflasyonun üstünde de eriyor dostlar. Karar sizin, para sizin, sağlık sizin. Şekeriniz yükselmesin, tansiyonunuz yükselmesin, gece uykularınız kaçmasın. Yatırım kararlarınızı yaparken bu üç tane faktörü de dikkate alın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.